Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Blox Fruits 6. bölüm çekiyoruz. Yes! Arkadaşlar bugün yine Sibis gideceğiz. Bugün yanımda Guat arkadaşım var. Kendisi çok sevdiğim bir arkadaşım. Kankam görüyorsunuz. Uriri. Şimdi arkadaşlar Sibis gideceğiz. Para kasacağız. Sibis'ten para kasacağız. Sonra para kastığımız parayla meyve açacağız videonun. Sonra arkadaşlar teşekkür ederim. Destek olmaya başladınız. Yorumlarınızı çok güzel. Hiç kötü yorum yapmadınız. Daha like atmaya başladınız. Onun için teşekkür ederim. Abone olanlara da teşekkür ederim. Abone olmayanlara, izleyenlere de teşekkür ediyorum. Herkese teşekkür ederim yani. Benim bir ayrımım olmaz. Onun için sizi çok ama çok seviyorum. Çekilişimizi hatırlatalım. 100 abone olduğumda arkadaşlar size ya leopar ya da burada gördüğünüz doğugu vereceğim. Ya leopar ya da doğugu vereceğim arkadaşlar size. Tamam mı? Çekilişe katılmanın şartları şunlar arkadaşlar. Şöyle katılacaksınız. Kanala abone olacaksınız. Bütün videoları beğeneceksiniz ve isterseniz bir tane videonun altına, isterseniz bütün videoların altına isminizi yazacaksınız. Çünkü hangi videodan insan seçeceğimi bilmiyorum yani. Hangi videodan siz seçeceğimi bilmiyorum. Onun için hepsini atarsanız garantilemiş olursunuz. Söyleyeyim size, desteğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bugün yanımda Guat arkadaşım var. Sevdiğim bir arkadaşım arkadaşlar. Bana bugün portal verdi arkadaşlar. Bende iki tane love vardı. Portal verdi. Hemen şuradan kaçalım. Bunları almıyoruz. Bizim işimiz çünkü Sibis para. Para arkadaşlar, para. Sibis kesebilirsek meyve de açabiliriz. Çünkü Sibis'ten bana 300 bin 400 bin para geliyor. Onların arası 350 bin falan geliyor arkadaşlar. Param 100 bin zaten. Öyle fazla olunca güzel oluyor. İnşallah Rumbling Waters çıkmaz. Rumbling Waters istemiyorum. İkili Sibis çıkabilir, bir de tekli çıkabilir. Onları istiyorum. Öyle yani. 6'ya geçmez. Zaten geçmiyorum kanka. Dün de geçmedim zaten. 6. bölüm çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. 6. bölümdeyiz. Çok iyi ilerleme kaydediyoruz. Günde 2 video. Akşam arkadaşlar 7. bölüm de gelecek. 7. bölümde ne yapacağımızı hiç ama hiç bilmiyorum. Bakalım 7'de ne yapıyoruz? Dırı dırı dın. Bakalım 7. bölümde ne yapacağız?
İşte 7. bölümde büyük ihtimal trade yaparım. Bilmiyorum. Trade yapabilirim. Trade yapmayabilirim. Yine terör gidebilirim bu sefer. Ya da Leviathan gidebiliriz. Bilmiyorum. Ama Leviathan büyük ihtimal gitmeyeceğiz ama bilmiyorum. Gidebiliriz. Bilmiyorum. Belki Shark Anchor tanıtım çekerim. Belki Dragon Breath tanıtım. Belki Dragon Talon nasıl alınıyor. Onları çekelim. Arkadaşlar. Onu çekerim belki. Bilmiyorum. Karar vermedim. Ama büyük ihtimal 7. bölüm gelecek. Dragon Talon falan ne çekim yapmayacağım büyük ihtimal. Arkadaşlar. Yapmayacağım büyük ihtimal. 5 iyi. Şöyle arkadaşlar burada geziyoruz. Neden geziyoruz derseniz biz 5'te çıkıyor. 6'ya geçmeyeceğiz. 6'da kötü oluyor. Dur dur. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok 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 iyiyiz. Hadi bakalım. Yes. Çok mutluyum. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Rım bım bım bım. Dım dım. Dım dım. Desteğiniz çok güzel arkadaşlar. Bunun için size çok çok teşekkür ederim. Yes. Terör spawn. Terör spawn. Dur dur. Bakmasaydım bana. Biraz ileri gidelim malum. Mole mole. Dur dur. Gel hartım. Şu bu arkadaşımı çok seviyorum ya. O en iyi arkadaşlarımdan biridir kendisi. Kankamdır kankam. Kankamdır benim kankam da kankam. Rumbling Water. Ulan ben yandım ulan. Yandım lan. İyi ki Rumbling Water çıkmadı dedim ya. İkimiz de gaz olduğumuz için büyük ihtimal çok rahat bir şekilde keseceğiz. Ama bilmiyorum. Çünkü çok zor. Arkadaşlar ilk bunu kesiyoruz. Beraber saldırık. Hadi bakalım.
Bunun canı kaç be? Oha, bir tanesini kesmemiz yetiyor bize arkadaşlar. Bir tanesini kesince zaten 300-400 bin para geliyor. O da bana doya doya yetiyor. Abu arkadaşlar içinden geçiyoruz. Canım 9000. Aha, bir tanesini kestik. 400 bin para. Buna mı saldırıyoruz kanka? Tamam, sen ne istersin? Arkadaşlar buna klik de işlediği için çok güzel. Çok rahat kesiyoruz. 500 bin param oldu. 500 bin. Duyuyorsunuz değil mi? 500 500. İnşallah transformum gitmez. Canı kaç bakalım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım çünkü dönüşüm bitmek üzere. Aha. Ben şimdi yandım asıl. Bir tanesini daha kestik de arkadaşlar benim Angel'ım. Öldüm. Hadi deneyeceğim. Öldüm. Ben de öldüm. Arkadaşlar iki tane kestik. 900 bin canım oldu. Yeah. Para, para, para da para. Evet. Gel. Efendim bana öyle bakmasaydın. Şey tanımasaydım, tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu? Hadi bakalım geri daha gidiyoruz.
Hadi bakalım. Ben bu videodan sonra büyük ihtimal ırkımı değiştireceğim. Şarkı yapmaya çalışacağım ırkımı. Şöyleyeyim. Yok. Videodan sonra olur belki. Bana öyle bakmasaydın, keşke tanımasaydın. Saklasaydın bana öyle. İşte 6'ya kadar gideceğim. Çıkmazsa hemen meyveyi açıp videoyu bitireceğim. Yes. İşte inşallah videolarımı beğeniyorsunuzdur. Beğenmediğim bir huyum varsa söyleyin de yapmaya devam etmeyeyim. Oo, yapmaya devam etmeyeyim. Oo, yapma. İnsanlar yapmaya devam eder ama ben yapmaya devam etmem. O izleyicim nasıl isterse o. Hadi bakalım. Yeah! Bakmasaydın bana öyle bakmasaydın. Hatta arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Meyvemiz açıldı. Kanka. Video bitiyor. Hemen meyvemizi açalım çünkü gidersek video çok uzun olacak. İlk öncesinde bir stoğa bakalım. Spider gördüm. Spider en iyi arkadaşlar. Alright. Random fruit boy. Tım tım. Falcon. Falcon çıktı arkadaşlar. <laughs> Aa bir daha lan ben niye alıyorum bunu lan? Drop. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gittik. Sonuna geldik yani. Pardon. Videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Çekilişe katılmayı da unutmayın. Bay bay.